Efendim baba. Baba dur, sakin ol, tamam. Ne oldu? Neredesin? Tamam, geliyorum hemen.
Kıza takacağımız bileziği aldın mı kasadan?
Aldım baba, aldım.
Rahmetli annenizin yadigarıydı o bilezikler. Biri Şayeste'ye kaldı. Bu da Muazzez'in hakkı. İyi olur inşallah. Halil iyi çocuk. Zor zamanlarımızda hep yanımızda oldu sağ olsun. E birbirlerini de seviyorlar.
Emine! Aa, Emine, babam aradı.
Nereye?
Bir şey olmuş ama ne olduğunu anlamadım. Şimdi benim içim rahat etmez. Bir bakıp geleceğim, tamam mı?
E, annenle kardeşine filan haber verseydin. E, sorarlarsa ben ne diyeceğim?
Keyfimden gitmiyorum ya. Namık bir şey sorarsa babasına gitti gelecek dersin.
Namın da çok umurundaydı ya.